Mutlu hafta sonları sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, önümde sorularınız ve yorumlarınız var. Karşımızda da Murat Bey. Lafı fazla uzatmayalım, başlayalım. Merhaba Murat Bey, iyi hafta sonları.
İyi hafta sonları sevgili Ebru.
Evet, ilk izleyicimizle başlıyoruz. Erol Z. Erol Bey şöyle diyor. Murat Bey merhaba. Gaye Erkan'ın durumu seçimden sonra bir deval için mazeret olarak kullanılabilir mi? Rahip krizi gibi diyor Erol Bey.
Olabilir tabii. Yani şimdi ne yapacaklarını bilemiyoruz. Çünkü ekonomiyi rayına koymaktan ziyade seçim kazanmaya oynuyorlar. O zaman da ona göre işte popülist politikalar izliyorlar. Seçimden sonra rasyonele dönecekler mi? Dönerlerse Gaye Hanım'la birlikte yürüyecekler mi? Bunu bilmiyoruz. Niye bilmiyoruz? Şimdi Gaye Hanım'dan asıl beklenti Merkez Bankası'nı yönetmesi falan değildi. Gaye Hanım merkez bankacı değil. Yani dahi bir merkez bankacı olur. Bu işleri çok iyi bilen bir adam olur. Getirirsin. Merkez Bankası'nı ona emanet edersin. Bu liyakat yönlü seçimdir. Uzmanlık alanı odur. Çok butik, niş bir alandır Merkez Bankası yönetimi. Gaye'nin Merkez Bankası'na kapısının önünden geçmemiş. Aynı Şahap Kavcıoğlu gibi. Merkez bankacılığını bilmiyor. Gaye Hanım'ın getirilmesinin tek bir sebebi vardı. Dışarıdan para bulup getirmek. 6-7 ay geçti. Dışarıdan para bulup getiremediler. Dolayısıyla beklentiyi karşılamadı. O zaman niye orada tutsunlar ki? Aynı şey Mehmet Şimşek'ten de beklenen ekonomide büyük reformlar yapsın. Mehmet Şimşek işte bu işi ele alsın, ekonomiyi yeni baştan yapılandırsın falan filan değildi. Mehmet Şimşek'ten beklenen, ya bizim Mehmet yurt dışı piyasaları, yabancıları tanır, gitsin oradan para bulsun getirsin de. O da yapamadı. Dolayısıyla enflasyon da düşmedi. Enflasyon düşmedi, büyüme artmadı, kurlar düşmedi. O zaman Sayın Cumhurbaşkanı bunlarla niye çalışsın ki? Ben sularının ısındığını düşünüyorum.
Peki Erol Bey'den Osman Bey'e geçelim o zaman. Osman Munar da şöyle diyor. Joe Biden tarafından İsveç'in üyeliğinin onaylanması karşılığında 13 milyar dolarlık bir para için söz verildiği, o nedenle borsanın yükseldiği söyleniyor. Bu para neyin nesi? Al istediğin gibi kullan için mi yoksa uçak, silah vesaire satın alınması için mi veya başka bir amaç için mi verilen bir kredi? Bu boş bir söylenti mi, başka bir şey mi, ne dersiniz diyor.
Şimdi Bir, ne olduğunu bilmiyoruz. Resmi bir açıklama yok. Ama demokratik ülkelerin liderleri başka bir ülkeye al gönlünce harca diye borç para veremez veya hibede bulunamaz. Onun bir amacı vardır. Bu amaç siyasi olabilir, iktisadi olabilir, askeri olabilir. Ama yani muhakkak Türkiye'den bir şey istiyorlardır, bir şey almışlardır. Şimdi en son duyduğumuz haberler Türkiye'ye 20 milyar dolarlık F-16 satışı ve F-16 yedek parçası satışı yapacaklarmış. Yani adam malını satıyor, rica minnet malını satıyor. Bu sana borç olarak veriyor. Ödeyeceksin. Yani Türkiye'nin borçhanesine 20 milyar daha yazılacak. Bu arada 10 milyar, 15 milyar falan filan baktığımız zaman bunlar bizim zaten aylık dış ticaret açığımız. Yani dişimizin kovuğuna yetmez.
Evet.
Türkiye'nin bugün 500 milyar dolar civarında dış borcu var. Böyle 10 milyarlık, 5 milyarlık, 20 milyarlık rakamlar Türkiye'nin dişinin kovuğunu doldurmaz. O yüzden çok önemli bir etkisi olmaz. İsveç meselesi ayrı tartışılması gereken bir konudur. Yani bunun sadece ekonomik yanı yoktur. Bunun siyasi ve askeri yanı vardır. O ayrı bir konu, bizim konumuz değil. Ama bunun şöyle bir etkisi olabilir. Rusya Türkiye'ye tepki duyabilir. Yani Putin Erdoğan'ı arayıp da arkadaş ver benim şu doğalgaz paralarını dediği zaman,
Peki Adnan Bey'e geçelim. Adnan Karaman şöyle diyor: bir programda paranın değerini ne belirler anlatabilir misiniz?
kısaca anlatayım Adnan Bey. Eskiden aslında paranın değeri tamamen itibaridir. Yani bu ister altın para olsun, ister gümüş para olsun. İnsanlar itibar ettiği için bununla para biriktirip, yani elde ettikleri gelirlerini veya servetlerini bununla biriktirebileceklerini düşündükleri için, bunu verdikleri zaman karşılığında istediklerini alabileceklerini düşündükleri için bunu kullanırlar. Eskiden istiridye kabuğu falan kullanıyorlarmış. Sonra altın, gümüş kullanılmış. Sonra altın ve gümüş endeksli para kullanılmış ama 1970'lerden beri, yani Amerika'nın Bretton Woods'u iptal etmesinden beri paranın değerini belirleyen tek şey onun bir kağıt parçasıdır. Kendi başına bir değeri yoktur. O kağıt parçasının nasıl yönetildiğidir. Veya o kağıt parçasını basan otoritenin itibarıdır aslında. Bugün için paralar, kağıt paralar devletlerin sıfır faizli sonsuz vadeli senedi hükmündedir. Nasıl siz bir senet yazdığınız zaman işte sizin müşteriniz alıyor senedi, birine veriyor, o başkasına veriyor, elden ele dolaşıyor ama onun bir ödeme tarihi var. Devletlerin ödeme tarihi yok. Yani vadesi sonsuz.
Faizi bile faiz vermiyor. Yani böyle bir farklılaşması var ama temelde bugün için devletlerin sıfır faizi sonsuz vadeli senedi hükmündedir. Peki bunun değerini ne belirler? Bunun değerini bu parayı basan otoritenin itibarı belirler. Bir, iki, dolaşımdaki para miktarı belirler. Bunu uzun anlatmam mümkün ama bunu ayrı bir programda anlatalım veya ayrı bir böyle cumartesi yayınında anlatalım.
Evet.
Şimdi ilke şudur. Nasıl bir esnafın itibarı düşerse senedi bir yerde geçmez. Mesela borcunu ödeyememiş, dükkanı haciz gelmiş bir esnafın senedi hiçbir yerde geçmez. Aynı şekilde parasal itibarı düşen devletin de parası değer kaybeder. Kimse o parayı kullanmak istemez. Kimse o paraya güvenmez. Hele hele enflasyon yaratan bir devletin, enflasyon daha evvel defalarca söylediğim gibi tahammüden yaratılan bir ekonomik fenomendir. Enflasyon yaratan bir devletin parasını kimse tutmak istemez. İki, dolaşımdaki miktar çok fazla artarsa, yani ekonominin büyümesinden fazla artarsa değeri düşer. Bunun matematik bir sürü modeli vardır ama kısaca şöyle söyleyeyim. Bunun bir de itibarla ilgili bir kısmı vardır. Sizin yıllık 10 milyon cironuz var. İşte 2-3 milyonluk malı çek senet alıyorsunuz, çeviriyorsunuz, satıyorsunuz, yeniden veriyorsunuz, alıyorsunuz falan. Şimdi yıllık 10 milyon ciron varken piyasaya 30 milyonluk çek veya senet sürmeye kalkarsan bir anda o çek ve senette hiçbir şey alamamaya başlarsın. Niye? Piyasa şöyle düşünür. Ya bu adam bunu alıyor, piyasayı çarpıp kaçacak. Aynı şekilde devletler de gereğinden fazla piyasayı parayı dolaşıma sokarsa para değer kaybeder, alım gücünü yitirir. Siz bunu enflasyon olarak görürsünüz. Aynı asansörde işte yukarı çıkarken duvarın aşağıya inmesi gibi fiyatların yükseldiğini görürsünüz. Aslında fiyatlar yükselmiyordur. Sizin paranız değer kaybediyor, satın alma gücünüz düşüyordur. Eğer bir ülkede her şeyin fiyatı aynı eş zamanlı olarak yükseliyorsa ki buna kurlar yani başka ülkelerin paraları, altın vesaire dahil, emin olun ki aslında yükselen bir şey yoktur. Fiyatlar yükselmiyordur. Hatta muhtemelen yükselmesi gerektiği kadar yükselmiyordur. Sizin paranız, elinizdeki para değer kaybediyordur.
Evet. Peki Mehmet Yetek, siyasette 24 saat bile çok uzun bir süre denilmişken önümüzdeki 4 yıla nasıl bu kadar seçim yok diye net konuşabiliyorsunuz diyor.
Net konuşabiliyorum çünkü anayasayı okudum, biliyorum. Seçim kanununu biliyorum. Eskiden parlamentoda güven oyu verilmediği zaman hükümet düşebiliyordu. Yeni hükümet kurulamazsa da erken seçime gidilebiliyordu. Şimdi bugünkü durumda öyle bir şey yok. Yani erken seçimi zorlayabilmen için 600 kişilik parlamentoda 401 milletvekilini bulman gerekiyor. Ki bunu yani matematik olarak mümkün olsa bile siyasi olarak mümkün değildir.
Recep Bey'in bir erken seçim isteme olasılığı geriye kalıyor. Veya Cumhurbaşkanı'na bir emri hak vaki olur. Vefat ederse seçim olur. Onun dışında seçimi zorlayacak bir mekanizma yok. Zaten o yüzden mesela bu rejime karşıydık. Yani parlamentonun mesela erken seçimi zorlaması çok zor. Hani bazıları diyorlar ya Sayın Devlet Bahçeli seçim isterse seçim olur. Eski sistemde bu mümkündü. Mesela şu anda AKP'nin parlamentoda çoğunluğu yok. Ancak Hüdapar, MHP, DSP, BBP gibi partilerin desteğiyle parlamentodan yasa çıkarabiliyor. Eski sistemde olsa parlamentoya bir güven oyu istersin. Parlamento güven oyu vermezse hükümet düşer. Yeni hükümet kuramazsan da erken seçime gidilirdi. Ama bugün öyle bir şey yok. Yani anayasa değişti arkadaşlar. Bunun farkında olmanız lazım. O yüzden bu kadar kesin konuşuyorum. Ha, tabii yani yarın Cumhurbaşkanı vefat ederse 45 gün içerisinde yeni Cumhurbaşkanı seçilir ama onu konuşmuyoruz tabii. Ben normal şartlar altındayı söylüyorum.
Evet, peki. Mehmet Bey de son izleyicimizdi, sorusunu paylaştığımız. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize. Herkese mutlu hafta sonları. Pazartesi günü görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.